Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle beşin katları artı iki ilmek olarak beş düz beş ters yaparak şöyle devam ettim. bir, iki, üç, dört sıra. Modelin arka yüzünden kurulumuna başlıyoruz. Şöyle kenar ilmeğini örmeden aldım. beş tane düz örüyorum. Ters olan ilmeklerime geldiğimde bir arttırdım, bir tane ters ördüm. Bir arttırdım, bir ters ördüm. Bir arttırdım, bir ters ördüm. Bir arttırdım, bir tane ters ördüm. Bir arttırdım, bir tane ters ördüm. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın on tane toplamda ördüğüm ve arttırdığım ilmek sayım. beş tane düz örüyorum. Modelimin ön yüzüne döndüğümde ise ters olan ilmeklerimi beş tane ters örüyorum. Şimdi bu, burada arttırmış olduğum beş tane düz olan ilmeklerimin şöyle boylarını uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmeğimin boyunu uzattım. Tekrar soldaki şişimi alırken şöyle içinden bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar doladım. Tekrar aynı yuvadan bir tane daha, bir daha doladım ve bir kez daha şöyle ilmek çıkartarak serbest bıraktım. Burada yine beş tane ters ördüm. Bakın farklı bir burgu oluşmaktadır. Modelimin arka yüzüne döndüğümde ise yine düzü düz, tersi ters arkadaşlar beş sıra yapıyoruz. Pardon, dört sıra yapıyoruz. beşinci sırada arka yüze denk geliyor. Tabi e, lastik kurulumumuzu yaptıktan sonra sırası dört ya da beş olarak değişebilir sayısı. Bu modelle neler yapılır? Bere, yelek, kazak, süveter gibi örgülerde yapabilirsiniz.
Modelin ön yüzüne döndüğümde ise tekrar ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Şuradaki yine sayı yapacağız. Öreceğiz. İlerleteceğiz. Bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Abonelik ücretsizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Çevirdim. Güzel bir örgü arkadaşlar. Sizler için de ben şöyle hazırladım. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Çok da güzel yelek, hırka, süveter gibi örgülerde kullanabilirsiniz.